SGTV Denizcilik Haberlerine hoş geldiniz. Ben Deniz Güzgen. Nijerya'da yolcu teknesinin alabora olması sonucu 23 kişi kayboldu. Nijerya'nın Kebbi eyaletinde, yolcu taşıyan teknenin alabora olması sonucu 23 kişinin kaybolduğu bildirildi. Türkiye'nin en büyük feribotları Van Gölü'nde taşımacılığı canlandırdı. Bitlis'in Tatvan ilçesinde inşa edilerek İdriski Bitlisi ile Sultan Alparslan adı verilen feribotlar, Van Gölü'nde özellikle yük taşımacılığını canlandırdı. Turmepa ve Garanti BBVA işbirliği ile Mavi Nefes Projesi eğitim otobüsü 3. yılında Balıkesir'den yola çıktı. Deniz Temiz Derneği, Turmepa ve Garanti BBVA işbirliği ile başlatılan, deniz kirliliğini önlemek adına Marmara Denizi'nde atık yüzey temizliği ve bölge illerinde deniz temizliği konusunda farkındalık eğitimlerini kapsayan Mavi Nefes Projesi devam ediyor. İzmir açıklarında geri itilen 40 düzensiz göçmen kurtarıldı. İzmir'in Çeşme ilçesi açıklarında Yunanistan unsurlarınca geri itilen 40 düzensiz göçmen kurtarıldı. İngiliz Daily Mail gazetesi duyurdu. Nükleer denizaltıdaki 55 Çinli denizci öldü. İngiliz Daily Mail gazetesi bir İngiliz raporuna atıfta bulunarak, Çinli denizcilerin, İngiliz gemilerini tuzağa düşürmeye çalışırken bir engele takılarak, denizaltında bulunan 55 Çinlinin hayatını kaybettiğini açıkladı. Filipinlere ait ikmal tekneleri, Güney Çin Denizi'nde Çin sahil güvenlik ablukasını aştı. Filipinlere ait iki ikmal gemisinin Güney Çin Denizi'ndeki Spratly Adaları sularında bulunan Çin sahil güvenlik gemileri tarafından oluşturulan blokajı aştığı bildirildi. Güney Kore, gemi üreticilerine kuzeyden yoğun siber saldırılar düzenlendiğini iddia etti. Güney Kore Ulusal İstihbarat Teşkilatı, NIS, Kuzey Kore'nin güneyli gemi üreticilerine yoğun siber saldırılar düzenlediğini öne sürdü. Fukushima Daiichi nükleer santralindeki atık suyun okyanusa boşaltılmasında ikinci evre başladı. Japonya'daki Fukushima Daiichi nükleer santralinde biriken radyoaktif özellikle işlenmiş atık suyun okyanusa boşaltılmasında ikinci evreye geçildi. Karadere'ye 5000 kırmızı benekli alabalık bırakıldı. Trabzon'un Araklı ilçesi Bahçecik mevkiinde Karatepe'ye 5000 adet kırmızı benekli doğal alabalık yavrusu bırakıldı. İngiliz istihbaratına göre Rusya, Karadeniz'deki sivil gemileri hedef alabilir. İngiliz istihbaratı, Rusya'nın Karadeniz'de sivil gemileri hedef almak amacıyla deniz mayınları kullanabileceğini iddia etti. Türk tersanelerin rekabet üstünlüğü sona eriyor. TİM'in ihracat verilerine göre, Eylül ayında tersanelerden yapılan gemi ve yat ihracatı, geçen yılın aynı dönemine göre %10 düşerek 179 binde kaldı.
DTO'nun Cumhuriyet'in 100. yılı programı belli oldu. İMEAK Deniz Ticaret Odası'nın Ekim 2023 meclis toplantısı yapıldı. Samsun'da balıkçı ağlarına ceset takıldı. Samsun'un Canik ilçesinde denize açılan balıkçıların ağlarına erkek cesedi takıldı. İtalya, göçmen kurtaran İspanyol sivil toplum kuruluşu gemisinin operasyonlarını geçici olarak durdurdu. Akdeniz'de düzensiz göçmenleri kurtaran İspanya merkezli sivil toplum kuruluşu Open Arms'ın gemisine, İtalyan yasalarına aykırı şekilde birden fazla kurtarma operasyonu yaptığı gerekçesiyle faaliyetlerini 20 günlüğüne durdurma cezası verildi. Edirne'de DSİ, kanalda balık ölümleriyle ilgili inceleme yaptı. Edirne'de sulama kanalında oksijensiz kalan çok sayıda balık öldü. Türk bayraklı gemi Karadeniz'de mayına çarptı. Türkiye'ye ait bir şilep Karadeniz'de bir mayına çarptı. İngiliz haber ajansı Reuters'ın aktardığına göre, yük gemisi hafif hasar alırken mürettebatın güvende olduğu bildirildi. Filipinler, ikmal teknelerini ablukaya alan Çin'e tepki gösterdi. Filipinler, Güney Çin denizindeki ihtilaflı sularda bulunan savaş gemisine erzak götüren iki ikmal teknesini ablukaya alan Çin sahil güvenliğine tepki gösterdi. Rusya, Kırım Yarımadası'na ilerleyen Ukrayna insansız deniz aracını imha ettik. Rusya Savunma Bakanlığı, Karadeniz'de Kırım Yarımadası'na ilerleyen Ukrayna ordusuna ait insansız deniz aracını imha ettiklerini bildirdi. Kömür yüklü gemiye operasyon, 150 kilogram kokain ele geçirildi. Zonguldak'ın Ereğli ilçesine Kolombiya'dan gelen kömür yüklü kuru yük gemisinde 150 kilogram kokain ele geçirildi. Polis ekipleri tarafından düzenlenen operasyonda 3 şüpheli gözaltına alındı. Bir sonraki SGTV Denizcilik haberlerinde buluşmak üzere, şimdilik hoşçakalın.